İstersen bana ukala ukala de, el üstünde tutulmazsam hep.
Hadise, Kıbrıs İskele Belediyesi'nin düzenlediği Kültürlerle Kaynaşma etkinliği çerçevesinde İskele Meydanı'nda sahne aldı.
İstersen bana ukala ukala de, el üstünde tutulmazsam hep kalırım. Prensesten gibiyim ben baba gibi özgürlüğüme bir hakaret.
36 yaşındaki şarkıcı kendisini dinlemeye gelen yaklaşık 50 bin kişiyle birlikte sevilen şarkılarını hep bir ağızdan söyledi.
Hadi deli oğlan, hadi benimle dolan, elini öp bakalım şu kızın dudağından. Hadi deli oğlan.
Kıbrıs'ta ilk kez halk konseri veren ünlü şarkıcı zaman zaman seyircilerle sohbet de etti.
Kalbi kırık olan var mı? Hadi ya. Mutlu olan var mı? O zaman neredesin aşkım?
Hadise'nin duygusal şarkıları hissederek seslendirmesi dikkat çekti.
Telefonların ışıklarını açalım mı? Hadi bakalım. Her şey burada bitti, toparlan gidiyorsun. Zamana bırakmadım, tehlike arz ediyorsun. Yalnızlık bu ilişki, yaman çelişki. Sıfır tolerans. Yüreğim soğudu, yakamam bir daha.
Hadise kendisine gül verip moralini yükselten ekibine olan sevgisini dile getirdi.
Hadi kapımı çal, hazır ettim ben beni. Kişi kendimden. Seviyorum sizi, seviyorum. Canım ekibim, canım. Zehirlendi. Yaz günü yakar bu güneş.
Vurur ya, kalbimi çalar bu deniz, adı aşk ya. Geceye düşer yakamaz.
Konserden konsere koşturan Hadise, İzmir sahnesinde Küçük Bir Yol şarkısını söylerken gözyaşlarına boğuldu. Bu durum Hadise'nin 30 Nisan'da nikah masasına oturduğu Mehmet Dinçerler'le arasında kriz çıktı iddiasını gündeme getirdi.
En başındayım, kendi kendimle sıfırdayım. Senin yolların, benim yollarım.
Ünlü popçu ağladığı videoyu yayınlayıp üzerine "Hayatımın şarkısı dediğim küçük bir yolu tam 2 sene önce bugün yayınladık. Bizi böylesine güçlü ve anlamlı şarkıyla buluşturan Devrim ve Mete'ye tekrar teşekkür ediyorum" notunu ekledi.
Kendi kendimle sıfırdayım. Senin yolların, benim yollarım, senin yolların, benim yollarım.
Öte yandan Mehmet Dinçerler New York'taki bir fırın zincirini Türkiye'ye getirmek için geçen aylarda Amerika'ya görüşmeye gitmiş, bu sırada Hadise de eşinin iş toplantısına katılmıştı. Markanın geçen günlerde Türkiye şubesini açan Dinçerler'e Hadise'nin eşlik etmemesi şaşırttı. Ayrıca nikah yüzüğünü çıkardığı da görülen Dinçerler'e çalışanları yaş günü kutlaması yaptı. Mehmet Dinçerler'in evlilik teklif ederken taktığı 3,5 milyonluk yüzüğü takmadığı da görülen Hadise'nin eşinin yaş günüyle ilgili hiçbir paylaşım yapmaması da ikilinin arasının bozuk olduğu iddiasını güçlendirdi.
Kendi kendimle hep sıfırdayım.
Yıldız Tilbe Hadise'nin sahnede gözyaşı dökmesiyle ilgili paylaşım yaptı ve şu ifadeyi kullandı. Hadise, bir kadının en güzel ve güçlü olduğu an, sevdiği için ağladığı andır. Erkek için de böyledir. Her damla gözyaşı bir elmas gibi döküldükçe ağlanan kişinin ya değerinden götürür ya da değerine değer katar. Gözyaşları kutsaldır.
Susma çığlık çığlığa, dön dayanamıyorum.
Hadise bir süredir sosyal medyada gündeme gelen hamilelik haberlerine sonunda yanıt verdi. Hamilelik için tedavi gördüğü haberini yalanlayan şarkıcının evliliğinde sorunlar olduğu iddiasına sessiz kalması ise dikkat çekti. 36 yaşındaki şarkıcı şunları söyledi. Bu kadar özel bir konuda açıklama yapmak zorunda kalmış olmaktan son derece rahatsız hissetmekle beraber ısrarla yapılan yalan hamilelik haberleriyle ilgili maalesef açıklama yapmak zorunda hissediyorum. Hamile değilim ve bunun için de bir tedavi görmüyorum, bilginize Hadise.
Çok canım acısa da geriliyor, yeni yola hazırım.
Eşi Mehmet Dinçerler'le yaşadığı krize gündemden düşmeyen Hadise, geçen cuma bu kez Kadıköy'de sevenlerinin karşısındaydı. 2 saate yakın aralıksız dans edip şarkı söyleyen ünlü popçu altın rengi mini elbisesiyle dikkat çekti. Şarkıcının yine yüzünü takmadığı görüldü.
Hadise, hayatımın şarkısı dediği küçük bir yolun hikayesini anlattı.
Anında ağladım ve dedim ki bu şarkı o kadar çok insanın kalbine dokunacak ki. Ve beni hala mahvediyor bu şarkı. Küçük bir yoldayım, en başındayım. Kendi kendimle hep sıfırdayım.
Evlendikten sonra daha kapalı giymeye başladığı iddiası geçen aylarda kendisine de sorulan Hadise'nin iddialı oryantal dansı konsere damgasını vurdu.
Konser kıyafetleri çok konuşuluyor. Mehmet Bey'in istemediği için birazcık daha kapalı kıyafetler tercih ettiğini söyleniyor.
Bay bay.